YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kasım ayında Başak Burçlarına neler bekliyor bakalım mı? Aşk, iş, sağlık, yükselen Başaklar ve Güneş Burcu Başaklar. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek sizin için. Oo, birini merak ediyorsunuz, uzaktan uzağa takip ediyorsunuz. Özlediğiniz biri var. Dertleşiyorsunuz çevrenizdeki kişilerle, onunla ilgili özlemişsiniz ve özlediğiniz kişiyle barışacaksınız diyor. El ele olma kartı gelmiş. Kasım'ın ilk haftası bir iletişim söz konusu olabilir. Düşündüğünüz, beklediğiniz bir haber var. O da gelecek diyebilirim. Para ile ilgili güzel gelişmeler var. İki gün iki hafta içinde beklediğiniz bir para gelebilir. Kafanızdaki para ile ilgili düşünceleri e, hayata geçirebilirsiniz. Özlem, aile yuva enerjisi de gelmiş. Hanede bolluk, bereket olarak açıldı. Kadersel bağınız var. Sevdiğiniz kişiyle beraberlik, ciddi adımlar, evlilik, aile tanışmaları olabilir. Ya da ciddiye doğru gidecek bir ilişki başlangıcı olabilir. Para da çok güzel. Bakalım güneşli günler gelecek diyor. Sağlık, huzur, bolluk, bereket sizinle Kasım'da. Aşkla kalın, hoşça kalın.